Azerbaycan ve Ermenistan çatışmaları devam ederken gündeme bomba gibi bir haber düştü. Karabağ'daki madenleri yasa dışı yollarla çıkaran Rus şirketler bölgeye silah ve paralı asker yığıyor. Karabağ'da önemli miktarda altın, bakır, demir gibi maden yatakları bulunuyor. Ermenistan ve Rus şirketler sömürü ile bölgeden büyük paralar kaçırdı. Anadolu Ajansı'nın haberine göre 320 milyar dolar sömürü elde ettiler. Rakamın büyüklüğünü anlamanız için söylüyorum. Azerbaycan'ın 2019 savunma bütçesi 7,5 milyar dolar. İşgalden sonra Ermenistan, Karabağ'daki altın, bakır, demir, çinko gibi kıymetli maden yataklarını yasa dışı işleterek çok sayıda ülkeye ürün ihraç etti. Altınların %99'unu ise Rus şirketler çıkarıp dünyaya pazarlıyor. Çatışmalar şiddetlenince bomba düşme olasılığı sebebiyle üretimi durdurdular. Azerbaycan'ın ciddi ilerleyişi karşısında deyim yerindeyse tutuşmuşlar ki bölgenin özgürleşmesini engellemek için silah ve paralı asker yığdıkları haberleri düşmeye başladı. Özellikle çoğu Kelbecer ve Laçin'de olmak üzere toplamda 155 adet maden yatağı olduğu biliniyor. Ayrıca bölgede şifalı maden suyu kaynakları da mevcut. Anlayacağınız Dağlık Karabağ'ın içinde hazine var. Yani vardı. Şu an ne kadarı kaldı bilinmiyor. Ermenistan'ın bölgede ağır kayıplar vermesine rağmen çekilmemesinin sebeplerinden biri de bu madenler. Yoksa bu kadar asker ve silah kaybıyla çoktan geri çekilmesi lazımdı. Kuru bir bölge için bu kadar kayıp vermek akıl kârı değil. Tam 27 yıldır bölgeyi sömürdüler. Anadolu Ajansı sitesinden öğrendiğim bilgiye göre sömürünün Azerbaycan'a şimdiye kadar 322 milyar dolar kaybettirdiği tahmin ediliyor. Marangozlukta kullanılan orman ürünleri dahil bölgedeki hayvancılık ve çiftçilik vergileri de Ermenistan'a gidiyor. Ayrıca bölgedeki su kaynakları sadece sulama için değil, enerji üretimi için de kullanılıyor. Bu enerji Ermenistan'a transfer ediliyor. İşgalden sonra bölgeye kendi halkını yerleştirmek için Karabağ'a taşınan Ermenilere para yardımı, ücretsiz ev, arsa ve hayvancılık gibi teşviklerde bulundular. Dünyadaki Ermeni lobilerinden de buraya para akmıştı. Hiç gitmeyecek gibi yerleştiler. Bölgeyi kanunsuz ihalelerle sömürdüler. İnşallah hala bölgede Azerbaycanlı kardeşlerimizin cebini dolduracak madenler kalmıştır. Topraklarını ele geçirdiği Karabağ'ı 27 yıldır hem maddi hem manevi zarara uğrattılar. Yakılan yıkılan camiler var. Güçlü tankları vardı. Sivil halka zulmettiler. Tüm dünyanın resmi olarak kabul ettiği katliamlara sebep oldular. Şimdi gökyüzünden taşlanıyorlar. Ülkemin menfaatlerini savunduğum için savunma bakanı mısın eleştirisi yapan arkadaşım. Savunma bakanıyım ulan!